Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda gördüğünüz gibi biraz bug'lu olsa da şey oynuyoruz. Adı neydi hatırlamıyorum şu anda. Bisiklet simülatör parkur. Spin bir kere döndürme hakkımız yok mu? Ne oluyor oğlum? Evet, gördüğünüz gibi. Hah lan, hadi. Geliyordu az kalsın gene. Evet, şimdi başlayalım. Öyle çok da iyi oynay- oynadığımı söyleyemem. Fiu, fiu, fiu. Bir, bir zıplayınca hızlı gittiğinizi biliyorum galiba. Bu arada zıplayınca hızlı gidiyorum onu da bilmiyorum, şaka yaptım. Ama galiba sanki daha hızlıymış gibi hissediyorum. Zıpla. Zıplayıver çekirge, zıplayıver. Ge, zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Hoppa hoppa, zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Ver çekirge, zıplayıver. Zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Tık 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 tık. Lan. Şimdi isteyin bak şimdi. Aha, ben bisiklet yapacağım biraz. Zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, hop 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 hop, tıp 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 tıp, hoppa, hop tıp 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 tıp.
Hop hop. Zıplayıver, çekirge, zıplayıver, çekirge, zıplayıver. Zıplayıver, hop çekirge, hop zıplayıver, hop çekirge, hop zıplayıver, hop çekirge, hop zıplayıver. Allah. Bu arada şu an karakterim nedense çok kötü gözüküyor. Bunun nedenini bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum büyük ihtimalle. Şimdi hazırsanız ben şu bisikleti bir boyayalım ya. Oha, çok iyi. Bu eskiden yoktu lan. Tamam artık abi yüz yetmiş bunu alırım. Kaç lira? Ben bunları neyle alacağım? Bunları neyle alacağım? R P S, M P S diyorum. Bu ne? <sighs> Allah Allah, ben bunları neyle alacağım? Aa, bunlarla. Bunlarla mı? Ha. Bir şey vardır, tamam mı? Bir şey vardır. Ama ne bilmiyorum. Gel gel gel. Allah Allah, ne acaba? Bilmiyorum, tam anlamadım. Birinci dünya bitirince mi yoksa? Bir çekirge hop. Dümdüz yol tıkır tıkır tıkırında. Tıkır tıkır. O bu hareket bir like hak etti bu arada. Oğlum çok zor hareket yaptım lan, ben de şaşırdım şu anda, dur. Evet arkadaşlar, futbol oynuyorsanız hangi mevkide oynuyorsunuz? Böyle ara sıra sorular soralım, canım sıkılıyor. Aslında yani o kadar canım sıkılıyor denmez. Benim böyle çok arkadaşım yok. Yani ne, arkadaşım var ama oyn- oynamıyor benimle. Lan çok kötü oldu. Hayır. Bakalım şöyle bir şey yapabilir miyim? O bence bu geriden gelip deneyebilirim. Olmadı, olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ama sağ sol yaparım. Tık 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 tık. Orada zıplasaydım belki. Tık. Hiç ölmeden gide. Piya! Sarı sarı sarı. Sarı gene sarı. Tamam. Aa! Bildiğin sarıyı sevmemiş oldum şu anda. Evet, hediye alacağız. Şimdi ne hediyesi bu? Claim, claim. İki tane aldık. Ee, şimdi ben bundan iki tane iki defa döndüreceğiz. Motor gelirse güzel olur. Yoksa yok yani. Daha fazla zıplama. Güzel. Şimdi spin.
Görmeden bak, görmeden. Neon Paint. Ne olduğunu bilmiyorum. Ya bunda da şanslı bir şey çıkartamayızsak artık biz hiçbir şeyde şanslı bir şey çıkartamayız. Lan ben de böyle altı gidiyor sandım. Lan hayır hayır. Help me, help me. Bana yardım, bana yardım. Çok kötü oynuyorum şu anda nedense. Neyse o hep sarı bisiklet yüzünden. Aa, Aa şey var. Bu ne? Lan bu ne oğlum? Bu daha çok daha kötü oldu. Ya bende aynısı var desen. Lan hani iyiydi? Ben neon'u da kullanıyorum. Ne oluyor oğlum benim? Hani neon kullanmayacaktık? Gördünüz mü peki? Kullanırmış gibi yaptım ama kullanmadım. Şimdi işte tıkır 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 gene çıkması yok. Tıkır. Oğlum eskiden ben burada çok kolay geçiyordum ya. Ama olmuyor. Aha, checkpoint almadım bak şimdi checkpoint almadan gideceğim. Tıkırında her şeyi tıkırında. Bak burada checkpoint almayacağım. Aldım. Oo, don don checkpointsiz oyna. Checkpointsiz oyna. kırk sekizdeyiz hala da. Hala da kırk sekizdeyiz. Hala da kırk sekizdeyiz. Evet, hala da almadım. Neden? Çünkü inatçılık. Evet, çok da yükselmedi. Of, felaket, felaket. Bu bir felaket. on saniyede bir şey yap diyor. Ne diyor anlamadım. Yine bir kere ölmüşüm. Aha gitti. Lan ne oğlum o? Çok kısa bir şeymiş. İki jump. İki, iki yere zıplama mı? Siyah bisiklet severiz. Claim. Şu an bunu kullanıyor. Aga ben şunlardan bir tane istiyorum. Evet, şimdi biraz da böyle gerçekçi modda oynayalım. Tuk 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 hoppa tık. Bu arada ben daha çok böyle silah oyunlarını daha çok seviyorum. Hatta yok mu öyle bir silah Toycan? Abi var ya, sevdik sevdik yedik yedik. Şimdi Akşam kahvaltısında yeriz. Bu ne oğlum? Tamam anladık. Ya, tamam anladık. Tamam tamam var. Allah Allah. Ünlemi hala da çıkartmaya devam ediyor. Lan oğlum böyle tekerleğin ucu deyince oluyor da en son. Bak bak yavaş git diyor bana. Ama ben tık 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 tık. Şimdi ise nasıl fake atacağım? Hop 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 hop. Olmadı. Oğlum niye olmuyor? Lan burada olması gerekmiyor mu bak şöyle. Lan! Ee, hiç, hiç kimse bir şey görmedi. Bakalım bir şey test edeceğim. Tamam lan artık böyle daha kolay. Tu, tu. Çok saçtım, çok saçtım, çok saçtım. Sevdim. Hep boy. Lan bu o, o gibi değilmiş. Bekle lan, ben bu felaketi yaptım, yapamadım. Yaparım bu arada ben bak bu felaketi. İsteyin arkadan geleceğim. Yeşil bisikletle. Olmuyormuş. Evet gördünüz hepiniz. Bak abi ben size göstermek için yapıyorum bak bunların hepsini. Bak bak olmuyormuş yani göstermek için yaptım. Belki şöyle denersem. Orada zıplasam olur muydu? Olur diyenler bile ya böyle. Olmuyor olmuyor. Yapacağım bu arada, hiç umurumda değil. Ah, tamam yaptım. Yaptım yani yaptım. Öyle, öyle biliyorum. Bekle lan. Şöyle bir şey yapabiliyorum. Olmadı. Bekle ya, şöyle bir şey yapabiliyorum bak. Şöyle dümdüz gidelim. Oha lan çok iyi çok iyi çok iyi. Sevdim sevdim tamam tamam. Boşluklardan gittim böyle. Evet şimdi benim önümde kim var? altmış beşte biri var. Gördünüz mü? O kadar sinirlendim ki altmış altıya çıkmış. Bu mu? Ama nasıl fake attım? Çarpmadım bak lazera. Öyle görelim. Geçti. altmış yedi. iki kişi altmış altı demiş bu arada. Mor bisikletimle devam. Bitti mi? Evet, çift zıplama bitmiş arkadaşlar. Oğlum hala da şeye basıyor bak. Ne oğlum bunlara mı basacağım? Çift zıplama bitti ve sen hala da çift zıplayacak yerlere gidiyorsun. Mor, mavi. O koyu mavi bu arada sevdim ha. What the heck?
Bu arada şöyle yukarı bakınca daha mı çok zıplıyoruz? Böyle de biliyorum. Ne? Kendi kendine zıpladı. Hile var. Evet arkadaşlar, aslında ben pro bir oyuncuyum. Bak şimdi izleyin. Evet gördünüz. Bakın hiç ölmeden tıkırında. Evet tıkırın. Aa siyah. Abi ben her siyah gelince ölüyorum bu arada. Oo çok iyi. Gördünüz mü? Hop. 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 Obo gördünüz mü? Flash'ım oğlum, siz bile görmediniz. Oraları ben kestim. Görmediniz onu. Evet kestim. <gasps> Aa çift zıplama var sandım, pardon. Bekle lan, diğer ödülü aldım mı? Almamışım bak. Niye almadın? Ha niye almadın? Hı, hı, niye almadın? Kullanmayayım ya. Tık. Ne? Eğer bir de ölürsem kullanırım. Bak mavi, açık mavi hadi. Hadi açık mavi. Hadi açık mavi. Hadi. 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 Hadi açık mavi. Bravo. Bir daha sen. Aha gri. Gri. Evet. Evet. Gri. Evet. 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 Siyah değilsin. En sevdiğim renk siyah olduğu için böyle konuşuyorum. Ama siyaha yakınsın. Döndü. Hadi bakalım, seninle ölmemeye çalışacağız. Öldüm, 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 ölmedim, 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 ölmedim. Flash'ım, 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 flash'ım. Renk açık mavi. Bu arada az önceki renk siyah değil, yani şey pardon. Ben, aha siyah dedim ya, o anda siyah değil o. Büyük ihtimalle griydi. Bu arada şu ne? Kötü mü? Sana ne? elli yedi defa ölmüşüm. <gasps> Aha benim önümde biri var. Kim acaba? Az kalmış bu arada. Bu arada şöyle geçebiliyor muyum? Hadi lan, hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Oh, prime. Prime dönemler. Hop, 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 hop. Öldüm. Bak orada bile bile durdum. Neden öldüm biliyorum çünkü. Bak şimdi biraz geriden geleceğim. Tamam mı? bir, iki, üç, dört.
Az koyayım abi. Çok ne istermiş? Az yemek istermiş, pardon. Ne? What the heck? Ay, bir anda böyle kötü oynamaya başladıysam çok özür dilerim. Hepsi kardeşim suçu. Çünkü az önce kardeşim oynamıyordu. Ben oynuyordum. Ama kardeşim oynuyor. Ben checkpoint almadım değil mi? Evet. Ben öyle yaptım. Bakalım şimdi. İki defa checkpoint almayacağım. Her ölünce checkpoint almayacağım böyle. Tamam mı? Ha, ha. Ölmemeye çalış, ölmemeye çalış, ölmemeye çalış. Mesela bu checkpoint almayacağım. Artı diğer checkpoint'i de almayacağım. Ondan sonra geçeceğim. Eğer alırsam iki checkpoint artı olacak. Şimdi karşıdakini de almayacağım. Ondan sonra yine almak almaya çalışacağım. Almadım. Ama ben buradan dikkatlice geçmem lazım. Yoksa ilk checkpoint düşeceğim. Tamam, kolaymış zaten. Şimdi üç oldu, altı oldu. Her ölünce bak, her ölünce. Her ölünce artı bir, her ölünce artı bir. Hayır, hayır, ölme, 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 ölme. İyi ki bu kolu biraz geç söylemişim. Artı bir. Neyse, artı bir. Ne? Art yok, artı yok olmasın bu arada. Bu şey denedim. Bir daha deneyeceğim. Yok, olmuyor. Olmuyor, öyle olmayacak. Yavaş yavaş. Nazikçe, nazikçe, nazikçe arkadaş. Gri, gri bisiklet, sana güveniyorum. Bu arada ben böyle bir bisiklet isterdim aga hayatta. Benim bisiklet bozuldu ya. <gasps> Tamam, şimdi ben bu checkpoint'i almayacağım. Bundan sonra artı iki. Bunu almayacağım. Bunu almadan bu geçebilir miyim ki? Geçtim. Bunu alacağım. Tık. Tık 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 tık. Bunu alacağım. Tık tık. Bu arada sonlarda... Aa, aa! Artı bir. Ne oldu? Ben şu var sanıyorum. Boş sanıyorum yani şey. Bomboş gideceğim sanıyorum. Meğersem doluymuş. Artı iki. Hayır, ne yapıyorum ben? Lan lan bir daha aa bir de geliyor. Checkpoint'in olduğu yerde vurmaya çalışıyor. Bunu almayacağım. Artı bir tane daha almayacağım. Artı iki oldu. Checkpoint almadan ilerleyeceğiz galiba biz. Artı iki artı artı bir. Bunu almayacağım o zaman. Sonra bundan sonrakini de almayacağım. Ondan sonrakini alacağım. Bunu da almayacağım. Hayır bak. Bunu almayacağım. Bundan sonrakini de almayacağım. Ondan sonrakini de almayacağım. Oha oğlum, ben ne yapmış? Hayır on, bak bunu almadım ya. Bunu da almayacağım. Bundan sonrakini alacağım. Ama ölürsem çok fiyasko olur oğlum. Çok kötü olur lan. Alsam mı lan?
Hadi hadi ölme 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 ölme. Aldım. Tık doksan beş yükseldi. dört yükseldi oğlum. üçte dört yükseliyorsa dersin biz kaybetmişiz oğlum. Beyaz bisiklet çok iyiymiş. Ölme ölmeden tıkırında her şey. Sağdan sola tık ve bir ada bitti. Bu ne oğlum? Bu niye bu kadar? Rage World, Winner World. Evet arkadaşlar. Bakalım ben bir tane bisiklet alabiliyor muyum? Alamıyorum. Neden? Ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi World League'e geçelim. Bu videoda bu kadar olsun. Bakalım ben hala da bir şey merak ediyorum. Abi bu oyuna para verimi ne? Para verim yok. Ne yaptılar siz para verimini? Baksanıza oğlum. Bak Defne kardeş de içeriden bağırıyor ya. Yok yok. Şimdi. Yok. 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 Yok yok. <sighs> Niye? Aa, bunlar neyle alınıyor? Bunlar Bitcoin ile alınıyormuş bak. Hayvanlar da var. Ona boş ver. Buna boş ver. Bunu boş ver. Bende kaç tane var? Bana onu söyle. Bende çark var mı? Yok. Evet arkadaşlar, o zaman bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şu sağ tarafa gitmek istiyorum. Checkpoint almadan gideceğim. Tamam. Bye. Yok bekle bekle. Olmadı olmadı dur. Hazır mısın arkadaşlar? Bu ne lan? Allah Allah. Hep görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.